Kaç gündür bir lokma ekmek yemiyorsun.
Ah, nasıl yerim garip! Bir türlü göremedim Nazlı'yı. Yüreğim yanıp durur bu sevdaya.
Madem ki Alev bacayı bu kadar sardı aslanım, ben de Irazana'ya gidip vaziyeti anlatayım ha.
Ne yok, hele dur bir zamanlık. Önce Nazlı'yı göreyim, onunla bir konuşayım.
Sakın geç kalmayalım sonra. Bilirsin, kızın babası kendine bir damat peydalamıştı. Unuttun mu herifi?
Demek babam bu delikanlıya verecek seni. Benden gönül eylemek hoşuna mı gitti?
Ben gönlümün istediğiyle evlenirim. Babamın zoruyla değil.
Bir daha buralarda görmeyeyim ikinizi de. Anladınız mı? Hadi, tutun yolunuzu bakalım.
Bir daha görecek mi Yiğit Halim seni sultanım?
Bir daha o görmek ister mi beni?
Elbette ister. Nazlı! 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 Nazlı neredesin?
Açık yara adam öldürmez Irazana. Neden bu oğlan yemiyor, içmiyor, ne diye habire düşüyor diye meraklanan sen değil misin? İşte cevabım, seviyor. Mecnun gibi, Ferhat gibi, aşık garip gibi, candan, yürekten seviyor o kızı. Ama kız da sevilecek kız hani.
Sen nereden biliyorsun? Gördün mü? Kız da onu seviyor mu bari?
Sevmez olur mu hiç? Bizimki Mecnunsa o da Mecnun'un aynen Leyla'sı.
Vay başımın kara yazısı! Desene sen ateş bacayı sardı.
Hem de nasıl durmakla olmaz. Ali'miz ister misin bir de ince asıla tutuluversin?
Allah göstermesin! Bu ne biçim laf garip? Madem böyledir gidelim isteyelim kızı, olsun bitsin. Askerliğini bitirdi zaten. Nasıl olsa evlenecek. Fatma'nın kızını alacağıma Ayşe'nin kızını alırım.
Ayşe'nin kızı mı bu Irazana?
Yok canım, söz misali dedim sana. Sahi kimin kızıdır bu bilmeyiz, çok garip. Değil mi ya? Madem sen yerini yurdunu bilirsin, seninle gidip gizliden önce şu kızı bir görelim. Hadi çabuk hazır et arabayı bana.
Ay babana rahmet Irazana! Ne yufka yüreklisin sen!
Ne duruyorsun, koşsana garip!
<laughs> Tamam şimdi! Ha?
Konuşmanıza istemeyerek şahit oldum. Kusurumu bağışla Iraz Hanım.
Benim kurdoğlu Ali'm. Garibin hakkı var. Sen şu son günlerde iyice çöktün. Hele şu yüzün hiç gülmez oldu. Koskoca bir yiğit bir sevda yüzünden sırtını yere verir mi hiç? Bu yakışır mı sana?
Ne lüzum var bunca gün bunu benden saklamakta? Evet, ben sana muhtarın kızını münasip buldum ama... madem senin aslan gönlüne Selbastı köyünden bir tazecik oturmuş, ne yapalım? Gönül bu. Hiç ferman dinler mi? Kaldır başını, bak bakayım benim yüzüme yiğidalim. Belli, besbelli. Sen sevdalanmışsın bu kıza. Hadi garip koş, arabayı hazırla. Doğru Selbastı köye gidiyoruz. Yakında düğünümüz var, düğünümüz! Benim adım Iraz'sa, ben de şu iki köyde oğlum namına bir bayram kurayım da görsünler. Bak eşler dostlar düğün dediğin nasıl olurmuş?
Yaşasın! Düğünümüz olacak!
Hı?
Yiğit Ali'miz evlenecek! Evet!
Nazlı işte şu evde oturur anacığım.
Aman Allah'ım! Bu ne iştir başıma gelen? Benim yiğit evladım! Sen bu güzelin başını yakmak, beni dertlere mi sokmak istersin? Sür şu arabayı, rezil etme beni buralarda!
Niye rezil olasın anam, sen neler dersin?
İmkanı yok! Sen bu evdeki kızla evlenemezsin!
Sebep? Ne kötülüğünü gördün ki? Tanır mısın sen yoksa Nazlı'yı?
Tanımaz olur muyum? Zalim oğlunun kızını bilmez olur muyum?
Sebebi ne anam, söyle Allah aşkına! Niçin ben evlenemem Zalimoğlu'nun kızıyla?
Evlenemezsin yiğidim!
Yalvarırım sana anam, söyle bana!
Nazlı senin amcanın kızı olur.
Zalimoğlu benim amcam.
Evet. Dinle de sana yüreğimdeki acıyı deşeyim evlat. Rahmetli baban daha siz beşikteyken, amcana büyüyünce evlendirelim bu iki yavruyu demiş. Amcan derhal reddedip, Nazlı'yı vermeye yanaşmamış. İşte o gün bugündür dargınız amcanla. Bunları hep sakladım senden.
Ne kadar acı. İhtimal Nazlı'nın da benim amcaoğlu olduğumdan haberi yok.
Yoktur ya.
Ne vicdansız adammış meğer benim amca. Şimdi ne olacak anam? Kahrımdan verem olup ölecek miyim bu genç yaşımda?
Evladım kahırlanma. Bir çaresine bakacağız. Hele bir köyümüze dönelim. Selahi babaya haber salalım. O iki tarafı da tanır. Belki araya girer, amcanın yüreğini yumuşatır. O işimizi yapar.
Peki anacığım, ben senin dediğinden çıkmam. Allah yardımcımız olsun gayrı. Mas! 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 Mas!
Kızımı bu Ali'ye vermem Selahi Baba. Üstüme daha fazla varma. Dünya yerinden oynasa, Ali kahrından ölse, damadım Kemal olacaktır. Bunu böyle bilin ve Iras kadına da böyle iletin.
İletmesine ileteyim, lakin Ali senin rahmetli kardeşinin biricik oğlu olur. Nazlı'yı görmüş, yüreğinden fena vurulmuş delikanlı. Kore'de bunca kahramanlık yapıp köyüne şerefle dönen bir yiğidi böyle üzmen doğru mu? Paranın, pulun ne kıymeti var zalim oğlu? Biraz kadının oğlu fakirdir ama şerefli, çalışkan, mert bir delikanlıdır.
<laughs> Yeter artık! Bu mesele üstüne fazla konuştuk. Kızımı Ali'ye istedin, ben de vermem dedim sana. Kahrımızdan ölecek miyiz be? Tövbe tövbe ya Rabbim!
Peki dediğin olsun zalim oğlu, ama ben sana yazıklar olsun, üzdün bu mert delikanlıyı derim. Çünkü ben bu saçları değirmende ağartmadım. İki ailenin de geçmişini çok iyi bilirim. Bundan böyle selamımı kestim senden.
Selamın senin olsun. Ben bir tanecik kızıma şahane gelinliğini ta büyük şehirden getirteceğim. Ona öyle bir düğün yapacağım ki düşmanlarım göbeklerinden çatlayacak. Bunu da aynen böyle söyle Iras kadına.
Demek böyle söyledi o domuzun teki zalim oğlu ha? Söyle bana Selahi baba, hiç seven iki kalbe böylesine vurulur mu? Zorla insan öz kızını sevdiğinden ayırır mı? Bu ne utanmaz, bu ne gaddar adamdır ya Rab!
Üzme kendini ıras kadın. Bu işin bir çaresi yok işte.
Bu zalim oğlu benim ocağıma incir dikti Selahi baba, sen bilirsin. Yok yere elimizdeki mallara göz dikti.
Bizi evimizden, toprağımızdan etti. Ta buraya sürdü. Zavallı rahmetli kocamın kahırdan ölmesine o sebep oldu. Şimdi de elimden evladımı mı alacak? Beni bu dünyada yalnız mı bırakacak? Bu ne zalimliktir, bu ne gavurluktur Selahi Baba! Ahtım olsun, ben ona yapacağımı bilirim. Sana söylediklerini ona yalatacağım, süründüreceğim kafiri.